Merhabalar tekrar, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Birkaç gün önce paylaştığım 13 Nisan'daki USCIS anonsundan sonra birkaç çifte vatandaştan ekstra soru geldi. O anonsta Visa Waiver programla ilgili bir paragraf vardı. Şimdi Visa Waiver program nedir? Almanya, İngiltere gibi birkaç tane ülkenin Amerika ile anlaşması var. Belli şartlar altında bu ülkelerin vatandaşları Amerika'ya 90 güne kadar vizesiz gelebiliyorlar. Şimdi bu birkaç çifte vatandaş bana bizim 90 günümüzü uzatmamız mümkün mü diye sordu. Anonsta bu kişilerin de bir esnekliğe tabi olabileceğini belirtiyorlar ve hatta iletişime geçmeleri gereken merkezde söylemişler. Ancak ben halen daha bunun istisnai olduğunu düşünüyorum araştırmalarıma veya birkaç görevliyle konuşmalarıma dayanarak. Mesela umarım olmaz ama koronaya yakalanmışsınızdır veya ülkenize kesinlikle herhangi bir dönüş söz konusu değildir, uçaklar kaldırılmıştır ve benzeri. Evet, o zaman size uzatma söz konusu olacaktır zaten. Ancak biraz keyfi ise ben başvurunuzun onaylanacağını düşünmüyorum. Sorularınız olursa web sitemden randevu alabilir, iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.